Na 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 na, na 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 na. Of, etraf çok kirlenmiş.
Of.
Aa, merhaba tatlım, hoş geldin. Tatlım, ne oldu? Neden suratın asık? Üzgün gözüküyorsun.
Bugün öğretmenimiz okulda bize doğayla ilgili ders yaptı. Ama hepimizden birer çiçek dikmemizi istedi.
Bunun nesi kötü tatlım?
Ama ben çiçek nasıl dikilir bilmiyorum ki. Beraber yapsak ya.
Beraber mi? Aa, ama tatlım benim çok işim var. Buldum. Heh, çalıyor. Alo Gizem, canım merhaba. Nasılsın? Senin yardımına ihtiyacım var. Hemen anlatıyorum. Heh, geldi.
Hoş geldin Gizemciğim.
Hoş buldum Barbie. Bahçe ne tarafta?
Hah, şu tarafta.
Hadi bakalım doğru bahçeye. Gizem ablan senin için geldi.
Tamam. Merhaba Gizem abla. Hoş geldin.
Merhaba Chelsea, hoş buldum.
<laughs> Oo, bir kova dolusu neler getirdin böyle.
Annen her şeyi telefonda anlattı. Beraber çiçek dikecekmişiz.
Oley, hadi başlayalım.
Önce tırmıkla bu toprağı biraz yumuşatalım. Evet Chelsea, bak toprak açığa çıktı.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Bunun birazını saksıya dolduracağız.
<laughs>
Evet Chelsea, bu küçük kürek senin, bu da benim.
Ay.
Evet tatlım, bu kadar yeter.
<laughs>
Evet, şimdi de tohumları ekeceğiz.
Tohum mu ekeceğiz? Ama bizim öğretmenimiz çiçek istedi, tohum istemedi.
Chelsea, sen biliyor musun? Bu tohumlar sihirli.
Ha.
Bir gecede çiçek olacaklar. Yarın okula çiçek götüreceksin.
Oley!
Biraz alalım. Evet Chelsea, şimdi tohumları toprağa koyabiliriz. Evet, şimdi üzerine biraz toprak ekleyeceğiz.
<laughs>
Şimdi bu tamamdır. Al bakalım Chelsea, buna biraz su doldur.
Tamam. Oy.
Getirdim.
Ben alayım onu. Teşekkür ederim Chelsea.
<laughs>
Chelsea'cim, toprağa tohumları ektikten sonra onlara mutlaka su vermeyi unutma. Ve sonra da düzenli sulayacaksın.
Hı hı, anladım. Düzenli olarak sulayacağım. <laughs> Ay, nasıl çiçekler açacak çok merak ediyorum.
Bu kadar yeter. Evet, ben de çok merak ediyorum. Acaba nasıl çiçekler açacak?
Gerçekten sabaha çiçeklerim olacak, değil mi?
Evet, şimdi onu biraz dinlenmeye bırakmamız gerekiyor. O arada biz de ortalığı toparlayalım.
Tamam.
Geç olmadan gidelim Chelsea.
Tamam. <laughs> Çok heyecanlıyım. Acaba çiçeğim nasıl oldu? <laughs> Vay! Kocaman çiçeğim olmuş. Yaşasın. <laughs> Hemen bunu götüreyim ödevimi. <laughs> Ay. Ah, oy. Oy. Ay.
Aa, köpek sesi. Ay, dışarıdan geliyor. Hemen gidip bakacağım.
Oo, ne tatlı şeysin sen öyle. Çok korkmuşsun. Benim yatağımda uyuyabilirsin. Korkma, beraber uyuyacağız işte. Ne güzel bir gün değil mi? Ben de Barbie'ye misafirliğe geldim. Aa, evlerinin kapısı neden açık? Hala uyuyor. Barbie, Barbie. Belinay, günaydın. Günaydın Barbie. Chelsea mi sana kapıyı açtı? Yo Barbie, kapı açıktı. Ben de içeri girdim. Ay, bu köpek nereden çıktı böyle? Barbie herhalde kapı açık kaldığında içeri girdi. Ay, çok kaşınıyorum. Uf, çok kaşınıyorum. Ah, köpek nerede? Aa, demek buradasın. Chelsea, söyler misin bu köpek nereden çıktı? Gece kapıda havlıyordu. O yüzden ben de onu içeri aldım. Ay ay kaşınıyorum. Ay ay. Kapı bu yüzden açık kaldı demek ki. Chelsea, gece ailenden habersiz dışarı çıkmamalısın. Ama benim ayağımda köpek çok havlayınca dayanamadım. İçeri aldım. Ay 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 kaşınıyorum. Ay ay ay. Uf. Chelsea, sen neden bu kadar kaşınıyorsun? Yoksa gece onunla birlikte mi yattın? Evet, yan yana uyuduk. Ay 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 çok kaşınıyorum. Ay ay. Uf. Ay. Chelsea. Barbie, Chelsea'yi doktora götürmek gerekiyor. Haklısın Belinay. Tamam, gidelim doktora. Ama ben bu köpeği sahiplenmek istiyorum. Ben de onu veterinere götüreyim. Kontrollerini yaptırmamız lazım. Chelsea'nin açık bıraktığı kapı ne renkti? Yorumlara yazın. Hoşça kalın.